Olay Çay Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre 17 yaşındaki TD ve 21 yaşındaki Semih Ç. Hale Sokak üzerinde tartışmaya başladı. Tartışma kavgaya dönüşünce 17 yaşındaki TD yanında bulundurduğu silah ile Semih Ç'nin kafasına sıkarak olay yerinden kaçtı. Silah sesini duyan vatandaşlar durumu 112 acil sağlık ve polis ekiplerine bildirdi. Kısa süre içerisinde bölgeye gelen ekipler 21 yaşındaki yaralı gence olay yerinde ilk müdahaleyi yapmasının ardından Düzce Atatürk Devlet Hastanesi acil servisine kaldırıldı. Yaralı gencin durumunun ağır olduğu öğrenilirken 17 yaşındaki TD polis ekiplerinin çalışması ile kısa sürede yakalandı. Olayla ilgili olarak soruşturma sürüyor.